Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa bugün süper trend bölgesine değdi. Bu tabi oldukça pozitif olarak değerlendirilebilir. Böyle bir beklenti hem de gap'le açılış yaptı. Böyle bir beklenti içerisindeydik. Yukarı yönlü eğilimin devam edeceğini düşünüyorduk. Özellikle direnç bölgesinin şu bölge olduğunu ve bu hattı çalıştıracaklarını düşünüyorum. Süper trendin de genelde değdikten sonra bakın süper trend hatta oluş, oluşmaya başladı. Bir süre daha yukarı doğru eğilimin devamı beklenebilir. Burası da bir direnç olarak çalışır. Normalde şöyle bir hat var. Burayı hızla geçecek olursa hareketin bin dört yüz elli bin dört yüz seksene kadar gitmesi beklenebilir. Ama şimdilik trend hattının böyle dar alanda olduğunu söylemekte fayda var. Ana tahtaların oldukça ucuz olması bunda etkili. Onu da belirteyim. Gün içerisinde şöyle saatlik bakacak olursak nedir durum diye. Saatlikte şuradaki obo, yani tobo daha doğrusu çalışmış oldu. Minimum burası kadar yükseliş bekleniyordu. O yükselişi de aldı. Şu anda daha önce görmüş olduğu şuradaki bin dört yüz otuz direnç bölgesini de üstüne attı. Burası bir miktar realizasyon bölgesi olarak kısa vadede bakılabilir. Gelebilecek bir pozitif haberle etkinin bin dört yüz seksene kadar bu hareketin devamı beklenebilir. Ayrıca şurada da yine bir tobo görüntüsü var. Onu da belirtelim. Bu daha derin tabii. Bir çanak ve kulp özelliği de görülüyor. Şöyle de bakarsanız yani minimum burası kadar bin dört yüz altmışa kadar, daha derin ölçekte de bin dört yüz doksana kadar bir hareketin gelme ihtimali var. Stop bölgeleri olarak takip edilecek yerler saatliklerde özellikle bin dört yüz yirmi, biliyorsun bin dört yüzü bir stop olarak takip ediyorduk şu bölgeyi özellikle ve daha altta da bin üç yüz sekseni. Şimdi daha kısa vadede ise bin dört yüz yirmi stop noktası olarak takip edilir. Daha kademeli olarak bin dört yüz ve bin üç yüz seksen destek hattı olarak takip edilebilir. Değerlendirmemiz pozitif olarak devam ediyor. Onu da belirteyim. Tahtaların bir, bir kısmında tepki vermemiş tahtalar, dipten dönüş yapacak olan tahtalar çok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gayet e, alım yerleri için uygun olan tahtaların olduğunu belirtmekte fayda var. Onu da ifade edeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Hoşça kalın.